Evet. Şu anda kasabamıza manevi yardımlarını esirgemeyen kasabamızın mümtaz siması Sayın Burhanettin Şenbey'e Kızıksa
Değerli hemşehrilerim, benim için sürpriz olan bu anıyla ilgili kısa bir düşüncemi aksettirmek istiyorum. Takriben iki saat evvel canlı bir olaya şahit oldum. Ee, Sayın Bakanımız Doğancan Akyürek Bey'in İzmir'deki çevrecilerle ilgili bir toplantıda bir katılma belgesi, kendilerinin bizzat ilgi gösterdikleri, yardımlarını esirgemedikleri bir e, faaliyet kuruluşundan, adını vermek istemiyorum şu anda, çevre ilişkileriyle ilgili bir katılım belgesi verdiler. Kendileri şu sözü sarf ettiler orada. Önemli olan şehitleri veya benzeri beratları almak önemli değil. Bunu hak etmek, hak edip almak önemli dediler. Ben burada benim için sürpriz oldu. Bütün hemşerilerin önünde bunu almaktan utanıyorum, mahcubiyet içindeyim. Buralara yaptığımız yardımları ben değil, sizlerin biriktirmiş olduğu, sizlerin hem ticari yönden hem siyasi yönden yapmış oldukları birikimlerin neticesinde bana vasıl oldu. Bu benim değil, yöremizin, hatta ülkemizin basit bir e, hizmet anlayışıyla hizmet veren kişilerin düşüncelerinden farklı bir yapıda değildir. O yüzden buna teşekkür ediyorum ama böyle bir şeyle onurlandırdığınız için bunu layık olan kişilere vermeye önermek istiyorum ben. Bu şiirime müsaade ederseniz Sayın Belediye Başkanı'nı esas himayeleri yapan, gerçekten kulübü e, onurlandıran ve bugünlere getiren belediye başkanına armağan etmek istiyorum izinlerinizle.
Çok teşekkür. Ben teşekkür ederim. Ben bir şey yapmadım. Gene senin köşende kalmasın. Bu senin köşende kalsın.
Şu anda bu.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.